Süleyman Alp TV'den hepinize merhaba. Recep Usta'dayız. Şimdi ben bir tane dürüm yiyeceğim. Bir tane yiyeceğim. Bakın tadına şimdi. Bu nohutluymuş. Ama yani nohut tadı nohut gibi değil. Ama burayı tavsiye edelim. Gaziantep'teyim. Biz tatile geldik buraya Gaziantep'te. Ayrımı da oraya takalım ve şimdi yiyeceğim. Amma da büyük ha. Efsane oldum dersem inanır mısınız? Efsane olmuş, çok güzel. Sizi buraya beklerim. Zaten her gün biz buradayız. Takipte kalın. Bay bay.